Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başaklar, Satürn yirmi üç Aralık iki bin on dörtte Yay burcuna geçiş yapacak ve yirmi bir Aralık iki bin on yediye kadar Yay burcunda kalacak. Bu üç yıllık süreç içerisinde sizin dördüncü evinizde, e, bulunacak. Dördüncü ev, e, haritamızın aslında bir köşe evi olduğu için önemlidir ve, e, kariyer evimizle de bir şekilde, e, görünüm yaptığı için aslında yaşamımızda bazı önemli değişimleri, yeni yapılandırmaları gündeme getirebilir. Her şeyden önce biraz daha bu dönemde kendinizi sorgulayabilirsiniz, iç dünyanızı gözden geçirebilirsiniz. Geçmişle ilgili konular, e, eğer geçmişte yaptığınız bazı yanlışlar, hatalar varsa, e, bunları daha fazla sorgulayabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. E, özel hayatınız, e, aileniz, eviniz, yuvanızla ilgili kavramlar bu dönemde biraz daha Satürn'ün sınavlarına tabi tutulabilir. Her şeyden önce daha fazla sorumluluk almanız gerekecek. Bu ailenizle ilgili olabilir, ebeveynlerinizle ilgili olabilir. Ebeveynlerinizin yaşayabileceği bazı problemler, sağlık sorunları gündeme gelebilir ve bunlar sizi zaman zaman tabii ki, e, ruhsal olarak sıkabilir, e, zorlayabilir. Bunun yanı sıra ev, aile, mülk ve toprakla ilgili konular gündeme gelebilir. Aslında uzun vadeli yapılandırmalar yapılabilir. Ee, örneğin bir krediyle veya ailenizin desteğiyle, e, ev almak, e, söz konusu olabilir veya mirasla gelebilecek bazı mülkler bu dönemde söz konusu olabilir. Evlenmeniz ve bir evin, ailenin sorumluluğunu yüklenmeniz de gündeme gelebilir. E, iş ve kariyerinizde bazı yeni yapılandırmalar yapabilirsiniz. Bir, e, bazı şeyleri sonlandırmak ya da bazı yeni başlangıçlar yapmak mümkün. Bunun yanı sıra dördüncü ev emeklilikle de alakalıdır. Yani bir iş yaşamınızda bir sonuçlanma, bunun, e, sonucunda emekli olmanız da yine gündeme gelebilir. Yaşadığınız yerde bazı değişimler yapabilirsiniz. Bu bazen ev değişimi olabileceği gibi bazen şehir, hatta ülke değişimi de olabilir. Ee, bazı nedenlerden ötürü bu bir eğitim olabilir, bir çalışma olabilir. Ailenizden veya evinizden bir süre uzak kalmak zorunda kalabilirsiniz. Aile ilişkileriniz bu dönemde biraz kısıtlanabilir. Kendinizi zaman zaman biraz yalnız da hissedebilirsiniz. Zaman zaman karamsar ve depresif duygular da söz konusu olabilir. Ama her durumda bu transit sırasında sevgili Başaklar biraz daha, e, olgunlaşacaksınız, biraz daha büyüyeceksiniz ve, e, Satürn'ün sizden beklediği, e, sorumlulukları da yüklenmiş olacaksınız. Lütfen hazırladığımız günlük, haftalık ve aylık videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.